Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere PET Simulator'da yeni gelen güncellemeyi göstereceğiz. Yanımızda da Pro Taha, SQT, Yiğit, Sa var. Bir de Mustafa var. Videoya geldikleri için onlara da çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bugün PET Simulator'a update geldi. Yani yeni bir güncelleme geldi. Öncelikle güncellemede dikkatimizi çeken ilk şey şurada şöyle rap, yani 1, 2, 3 falan yazması. Bu da açıklaması da Top Player Rap Bird Type, yani RAP'nin açıklamasında hemen sizlere okey. Evet arkadaşlar, RAP'nin açıklaması Legend Auto Price, yani şey demek herhalde toplam kazanılan veya toplamda sahip olunan elmas demek. Şu an benim 11 milyar gözüküyor mesela, bu olay yeni gelmiş ve şu an birincinin 117 trilyon falan var. Böyle bir güncelleme gelmiş. Öncelikle büyük, bu küçük bir olaydı, yani güncellemeyle gelen küçük bir şeydi. İkinci asıl güncellememiz ise kozmik şeyler, hani gökyüzünden düşen egg'ler falan. Comet Crash diyor zaten. Comet Pass, Comet Egg falan filan öyle şeyler var. Şimdi sizlere onları falan göstereceğim arkadaşlar. Her zamanki olduğu gibi hype egg'lerini de açacağız. Şimdi şöyle update logları ben size bir okuyayım isterseniz. Comet Crash, Comet Pass, Comet Egg, işte o yeni gelen RAP elmas şeyi. Hemen şöyle devam edelim. Daha başka çok bir şey yok. Yeni leaderboard, işte fan art egg, yani hayran resimleri şuraya eklenmiş yeni herhalde. Böyle cookie falan yazıyor, görüyorsunuz. Dominus Exclusive Pet'ler ve şöyle gösterelim yani Dominus Egg'ler var. Her saniye ayrılabilir yazıyor burada da. Huge Dominus falan var. Bunun videosunu görmüştüm. Üstüne falan biniyordu Preston. Bayağı iyiydi yani. Bayağı güzeldi. Fakat çıkma oranı her zamanki gibi çok düşük. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte hype giftleri açmadan önce güncellemekte herhalde bu Lucky Block'lar falan olduğu gibi herhangi bir rastgele bir yere düşecek. Çünkü yeni bir dünya falan gelmedi. Düşecek ve siz de oradan kıracaksınız ve pet açmaya çalışacaksınız. Fakat işte güçleri falan ne kadardır onu bilmiyoruz. Daha güncelleme bayağı bir yeni geldi. O yüzden de daha bilgimiz yok petlerin güçleri veya düşen şeyin nasıl göründüğüne dair. Hemen sizlerle birlikte hype giftleri açalım. Evet arkadaşlar, şöyle ilk giftimizi teker teker açalım. Şöyle şans basın yazdım arkadaşlarımıza. Şöyle tıklasınlar arkadaşlar, daha iyi şeyler çıksın. Bakalım, Parti Axolotl çıktı yine. Herhalde şu tıklama olayı çok bir işe yaramıyor. Onu da çözemedim. Bakalım. Evet, Parti Axolotl zaten. Hemen 2 tane 3 tane daha açalım. Toplamda 2 tane var. Yani şöyle tıklayalım şuna da, çok kötü çıktı.
Yine MB yazıyor herhalde. Ya bu Party Axolotl geliyor bana full ya bu güncelleme şeylerinden. Şöyle gülücük atalım. Vallahi dördünden de Party Axolotl gelirse artık çok büyük kazıklanırız. Bakalım bu sefer ne çıkacak, tıklamayı unutmayalım. Şöyle tıklayalım, mouse kırıldı. Yine Party Axolotl çıktı. Aga beyaz. <laughs> Yani 3 tane Party Axolotl oldu inşallah. Bundan güzel bir şey çıkar. Şunun sonuncusunu da açıyoruz. Bakalım arkadaşlar, inşallah bundan farklı bir şey çıkar. Ve Golden Party Panda geldi. Bu güzel yazanım en azından. Golden Ali ve Party Panda herhalde Axolot'tan zaten iyiydi fakat 65.000 tane varmış toplamda da, yani iyi. Bu arada arkadaşlar şuradan bir önceki yorumlara şey almıştım. Videoda çıkmak isteyen arkadaşlarımız gif atabilir diye benim ismime. Şöyle ismini de göstereyim. Umitango düz. Buraya videoda çıkmak için gif atabilirsiniz. Gif atan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Şöyle gifleri okuyayım. Protaha 201 201 videoda al abi demiş. Doodle Monkey atmış. Çok teşekkür ediyorum. Daha şöyle ikinciye geçelim. Sağ Mamos 1221 iyi ki varsın yani, seni seviyorum tarzı bir şey almış ama Roblox sansürlemiş. 10.000 elmas ve Love Line atmış. Teşekkür ederim. Prota yine Icardi yazıp Doodle Unicorn göndermiş Hardcore. Hardcore petim çok fazla yoktu. Teşekkür ediyorum ta. Yine bir tane Party Axolotl almış. Çok <laughs> teşekkür ediyorum size. Zaten 3 tane falan çıktı. Bu da 4. oldu. Bir tane Hardcore Love Line atmış. Ve Muhammed alttan çıktı 10.22 Party Cat atmış. Teşekkür ederim Muhammed. Bir tane Party Axolotl, Safari Cat 3 tane ve elimden bu kadar geldi yazıp Doodle Agony ve 100 milyon elmas atmış. Şöyle claim ala tıklayalım. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Siz de gif atmak isterseniz Umitango kullanıcı adım zaten az önce gösterdim, atabilirsiniz. Ve evet arkadaşlar, bu güncellememiz de bu kadardı mı? Sizce bir hafta beklediğimize değdi mi? Yazabilirsiniz. Asıl olay herhalde meteor falan, fakat onu tam gösteremedik. İsterseniz bir sonraki videomuzda onu da gösterebiliriz. Arkadaşlar videoyu kapatmadan önce ta trade at abi dedi. Hemen şöyle trade atalım bakalım Fatih bize ne verecek. Arkadaşlar şöyle zaten görüyorsunuz, bunlar bizim çıkardığımız şeyler. Ve bize bir tane Safari Cat ve Party Alcohol veriyor. Çok teşekkür ederim yazalım. Şöyle çok teşekkür ederim. Ya sansürledi ama şöyle ayrık yazalım bir tık. Evet, umarım sansürlemez. Evet, sansürlemedi. Ta'ya da buradan bir kere daha teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar olsun. Eğer ki o şeylerden bulursak göstereceğiz derken sağ maile bakın, herhalde piksele gelin yazmış. Bakalım gidelim arkadaşlar, belki oraya yani düşmüştür. Herhalde farklı bölgelere düşebiliyor şansı o da, onu tam bilmiyorum. Aa, pardon, evet, piksele de mail gelmiş. Böyle piksel şeklinde bir mail kutusu gelmiş. Güzel olmuş. Yani güncellemede bu tarz değişiklikler her zaman güzel oluyor. Fakat dediğim gibi o işte meteor egg'ini falan gösteremedik. Artık bir sonraki videomuzda gösterebiliriz umarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.